Merhaba arkadaşlar. 17 Ekim tarihinde gerçekleşen Bilim Anahtarı denemesinin tarih bölümünü çözeceğiz. Başlayalım. Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Avrupa Hun hükümdarı Attila, Doğu Roma İmparatorluğu'nun Margus Anlaşması şartlarını yerine getirmemesi nedeniyle bu devletin Balkanlarda bulunan topraklarına sefer düzenledi. Hun ilerleyişini durduramayan İmparator Theodosios barış istemek zorunda kaldı. 447 yılında Avrupa Hun Devleti ile Anatolius Anlaşması'nı yaparak bu devlete ödediği yıllık verginin 3 kata çıkarılmasını kabul etti. Bakalım, Doğu Roma'nın Avrupa Hunlarının siyasi üstünlüğünü kabul ettiğine. Evet, zaten bir devlet başka bir devlete vergi veriyorsa demiştik, onun siyasi üstünlüğünü kabul etmiştir. Bu var. İki devlet arasında ticari ilişkilerde artış sağlandığına. Hayır, sadece vergi vermiş. Eğer ekonomik olarak gelirleri artmıştır vesaire dese olurdu ama ticari ilişkiden bahsetmemiş. Yani bir şeyler alıp satmamış iki devlet arasında. Bu yüzden buna ulaşılamaz. Diğerlerine de bakalım. Avrupa Hunları ile Doğu Romalıların sağladığı barış ortamının zaman zaman bozulduğuna. Evet, Margus şartlarını yerine getirmediği için tekrar sefere çıkmış. Tekrar Doğu Roma İmparatoru tekrardan barış istemiş. Tekrar anlaşma yapmışlar. Yani zaman zaman bozulmuş. Doğru. Avrupa Hunlarının Doğu Roma İmparatorluğu'nu baskı altına aldıklarına. Evet, zaten ne yapmış? Tekrar barış istemek zorunda kalmış ve ödediği vergiyi de 3 katına çıkarmış. Doğru. Avrupa Hunlarının komşularıyla diplomatik ilişki kurduklarına. Eğer iki devlet arasında anlaşma varsa, burada Margus demiş, burada da Anatolius Anlaşması demiş. Anlaşma imzalanıyorsa o devletler aralarında diplomatik ilişki kurar. Zaten diplomasi tarihe yardımcı bilim dallarından biriydi. İşlemiştik iki devlet arası anlaşmalarda. O yüzden Edirne'de yok. İkiye bakalım. Yalnız bu bilgiyle Türklerin İslamlaşma süreciyle ilgili ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? İslamiyet 610 yılında ortaya çıkmıştır. Türkler Sasani Devleti'nin yıkılışı sonrasında Müslümanlarla komşu olmalarına rağmen İslamiyet'e geçme konusunda acele etmemişlerdir. Evet, Sasani yıkılışı sonrası, yani Hazreti Ömer döneminde Türkler, değil mi? Sasani Hazreti Ömer zamanında yıkılıyordu.
Yani Hazreti Ömer döneminde Müslümanlar Türklerle komşu olmuş ama İslamiyet'e Türkler geçmekte acele etmemiş. Ancak 751 Talas Savaşı'nda başlayan Türk-Müslüman yakınlaşması Türklerin İslamiyet'i tanıma ve kabul etme sürecini hızlandırmıştır. Türk-Arap ilişkilerine o güne kadar siyasi ve askeri mücadeleler yerini barış, dostluk ve işbirliğine bırakmış. Bu ortamın oluşmasında Abbasilerin başta Türkler olmak üzere Arap olmayan milletlere karşı sıcak davranmaları önemli rol oynamıştır. Sadece bu bilgilere bakarak yorumlayalım. Türklerin Müslüman Araplarla ilk ilişkilerin Hazreti Muhammed dönemine dayandığına. Hayır, Sasani'nin yıkılışından sonra diyor. Sasani Devleti de Hazreti Ömer döneminde daha sonra yıkıldı. Yani bu yanlış. Barış ve hoşgörü ortamının İslamiyet'in Türkler arasında yayılışına hız kazandırdı. Evet, söylemiş. Barış, dostluk ve işbirliği. Bu ortamda da Abbasiler aynı zamanda Türklere de sıcak davranmış ve bu ortamda İslamiyet'e geçmeye başlamış Türkler. Doğru. Türklerde İslamlaşmanın kısa zamanda tamamlandığına böyle bir şey dememiş. Yani sadece kabul etme süreci hızlanmış ve başlamış. Yani tamamlandı, bütün Türkler oradaki Türk devletleri boyları Müslüman oldu diye bir şey dememiş. O yüzden 3'e ulaşamayız. Yalnız 2. Bursa. 3'e bakalım. Bu bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Osman Bey'in ilk yıllarında Bizans sınırında kurulan beylik Türkiye Selçuklu Devleti'ne bağlı bir konumdaydı. Ancak Türkiye Selçuklu Sultanı 3. Alaaddin Keykubat'ın Moğol devleti olan İlhanlar tarafından İran'a götürülmesi üzerine Anadolu'da iktidar boşluğu ortaya çıktı. Bu sırada Osman Bey Bizans ile mücadele halindeydi. Bu mücadeleler sonucunda kazanılan Koyunhisar Savaşı ile Osman Bey bağımsızlığını ilan ederek kendi adına hutbe okutup para bastırdı. Böylece Osmanlı Beyliği bağımsız konuma geldi. Bakalım. Osmanlılar egemenliklerini bir takım sembol uygulamalar ile duyurmuştur. Evet, hutbe okutmak, para bastırmak hükümdar sembolleridir. Doğru. Moğollar Anadolu'daki siyasi düzeni bozmuştur. Evet. Moğol devletinin kolu olan İlhanlar ne yapmış? Türkiye Selçuk Devleti Alaaddin Sultanı Alaaddin Keykubat'ı İran'a götürmüş ve Anadolu'da sıkıntı yaratmış. Yani Anadolu'ya hakim olacaklar. Doğru. Osmanlılar Bizans karşısında askeri başarı kazanmışlardır. Evet. Kazanılan diyor değil mi? Koyunhisar Savaşı'nı Bizans'a karşı kazanmışlar. Doğru. Osmanlılar Koyunhisar Savaşı ile Anadolu'da siyasi hakimiyeti ele geçirmiştir. Şimdi Bağımsızlığını ilan etmiş, evet. Ama Anadolu'daki siyasi hakimiyeti komple ele geçiremez. Çünkü aynı zamanda Bizans hala var Anadolu'da ve Türkiye Selçuklu Devleti'nde de, yani o kurulduğu zaman Türkiye Selçuklu Devleti de vardı. Aynı zamanda Moğollar da Anadolu'ya hakim. Yani Anadolu'da siyasi birliği ele geçirmesi için tek devlet olması lazım. Böyle bir şeyden bahsetmemiş. Bakalım Türkiye Selçukluları Moğol hakimiyeti altına girmiştir. Tabii ki de neden? Sultanı zaten götürmüş. Sultana götürsen Moğol hakimiyeti altına girersin. Edirne'de var. Deniz diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi heyeti temsiliyenin kaldırılması sonucu ortaya çıkmıştır? Temsil heyeti ya da heyeti temsiliyenin kaldırılması sonucu. Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal Paşa başkanlığında kurulan heyeti temsiliye bir yürütme organı gibi çalışmıştır. Şimdi <clears throat> normalde evet Sivas Kongresi'nde ulusallaşıyor temsil heyeti. Hatta siyasi başarıları da var. Yürütme organı gibi çalışıyor. Yani yürütme önce, normalde ne? Yürütme meclistedir normal şartlarda. Heyeti temsili kaldırıldığı için de sonucunda Büyük Millet Meclisi açılacak. Direkt bilgi sorusu sormuş İnkılap tarihinden. Bunun cevabı direkt Büyük Millet Meclisi'nin açılması olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra heyeti temsiliye görevine son verilecek. Milli cemiyetlerin birleştirilmesi. Hayır, bu da Sivas Kongresi'nde ama Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk. Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olacak. Milli cemiyetlerin birleştirilmesi. Heyeti temsil heyetiyle alakası yok. İstiklal mahkemelerin kurulması. Hayır. Zaten yasama dememiş. Bak yürütme. Belki biraz buradan çıkarabilirdiniz. 1921 Anayasası'nın yürürlüğe girmesi. Hayır. Yasamayla alakası yok. Düzenli orduya geçilmesi. Hayır. Milli mücadele dönemine daha söylememiş. Ondan öncesi Sivas Kongresi demiş. Son sorumuza bakalım. Buna göre yeni dönemin eğitim anlayışının özelliklerinden hangilerine dayandırılmak istendiği söylenebilir? Yorum sorusu. Mustafa Kemal Paşa 1 Mart 1922'de Ankara Maarif Kongresi'nde yaptığı konuşmada bir milli eğitim programından bahsederken milli demiş, eski devrin hurafelerinden ve fikri özelliklerimizle hiç de ilgisi olmayan yabancı fikirlerden Doğudan ve batıdan gelebilen bütün etkilerden tamamıyla uzak, milli karakter ve tarihimize uygun bir kültür kastediyorum demiştir. Şimdi bakalım. Zaten iki yerde milli milli kullanmış. Bak direkt milliyetçi esas alma var. Akılcı ve çağdaş olma. Evet. Eski devrin hurafelerinden farklı diyor. Hiç ilgisi yok. Fikri özelliklerimize hiç de ilgisi olmayan yabancı fikirlerden de farklı. Akılcı ve çağdaş. Yabancı unsurların etkilerinden korunma. Evet. Yabancı fikirlerden uzak. Yani 1, 2, 3 Edirne diyoruz.